Sevgili dostlar, tekrar merhabalar efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Tuğrul Hocam'la birlikteyiz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ve Tuğrul Hocam'ın da çok hoşuna gidecek bir konu, bugünkü beraberliğimizin konusu olacak. Aşk konusu. Dolayısıyla ben zaten çok fazla konuşmuyorum ama bu programda herhalde neredeyse hiç konuşmam diye düşünüyorum. Çünkü aşk konusu mevzu bahis olunca sözü Tuğrul Hocama bırakmak gerekir.
Efendim, tarif edilemez bir kavramdır aşk. Hazreti Mevlana binlerce beyit yazmış. Ciltlerle kitap yazmış. Ama kendisine sorulduğu zaman aşk nedir diye üç kelimeyle cevap vermiş. Ben ol da bil. Bilinecek bir şey değildir. Olunacak bir şeydir.
Öğretilecek falan.
Kabul ve redde ait bir laboratuvara sokulacak, ölçülecek.
Evet.
Böyle bir şey değildir. Tabii kelimenin hakiki manasını kullanmak durumundayız. Arzuları, hevesleri, tutkuları, meyilleri aşk zannetmek gafletinden kurtulmamız lazımdır. Ölçüsü var. Vermek ölçüsüdür. Almak değil, istemek bile aşkın bünyesinde yoktur. Sadece vermektir. Tabii
Karşılıksız muhabbet midir? Gerçi muhabbet deyince karşılıklı bir şeydir.
karşılık, şimdi muhabbette karşılıklılık vardır. Karşılıksız istemedendir, istememektir. Bu karşılık, çünkü muhabbette mutlaka bir mütekabiliyet vardır. Onun çok yükseğinde de, yani aşkta da bu vardır. Ama gaye ortadan kalkar. Yani o da beni sevsin gayesi ortadan kalkar. Aşkta.
Severse baş göz üzerinedir. Ama
O ama sevmezsesi mümkün değil de, yani bu çok ince bir şey. Sezgi yoluyla anlaşılabilir bir şey. Aklın ölçülerine vurulduğunda olacak şey değil. Ve tamamen sübjektiftir. Kişiyle sınırlıdır. Ama kişi, gönül sahibi olan kişi, cihanı, kainatı gönlüne sığdırdığı için, Rabbini gönlünde bulundurduğu için adeta hudutsuzdur. Yaratılmış olmak itibariyle hudutludur ama adeta hudutsuzdur. O hudutsuzluk içindeki bir sezgiyi hudutlu bir akılla idrak edebilmek ve izah edebilmek mümkün değildir.
yani yerlere göklere sığmayan Rabbimiz mümin kulunun gönlüne sığar.
Gönlüne sığar. Bu Rabbimizin küçülmesi değil, gönlün büyümesidir.
Ayrıca aşk tamamen sübjektif, kişiye bağlı ve kişiyle sınırlı bir olgudur. Nedeni, niçini, akli izahı, estetik ilmiyle ölçülür oranı vesairesi yoktur. Mesnevi Şerif'te Hazreti Mevlana bunu bir küçücük hikayeyle anlatır. Zamanın padişahı Leyla'yı çağırttırır. İşte Leyla o kadar dillere destan falan. Ya bir şu Leyla'yı bir göreyim der. Leyla gelir. Canım sen de böyle pek ahım şahım bir kız değilmişsin mealinde bir şey söylerken Leyla'nın cevabı iki cümleden ibarettir. İlk cümlesi tek kelime. Sus. Sen Mecnun değilsin. Leyla'nın güzelliğini ancak Mecnun görür.
Veya Mecnun'un olduğu yerde Leyla, Leyla'dır.
Vardır. Tabi bütün bu meselelerden nakledilenlerde güzellikler vardır ama aşk rivayete sığmaz. Aşkın Leyla'sını gördünse söyle, Mecnun'dan duyup da rivayet eyleme demişlerdir. Ayrıca aşkın son noktasının izahını yine bir beyte sıkıştırmışlar. Komprime halinde sunmuşlar. Rabbül Alemine hitap. Kendi hüsnün huplar şeklinde peyda eyledin, çeşmi aşıktan dönüp sonra temaşa eyledin. Kendi güzelliğini güzeller halinde ortaya koydun, sonra yine başkalarını o güzellere aşık edip kendi güzelliğini kendin seyrettin diyor. Bu aynı zamanda tevhidin, vahdetin en üst noktası ve izahıdır.
Peki biz hani aşk deyince hep akla gelen ilahi ve mecazi aşk ayrımı.
Bu ayrım izah babındadır.
İzah, yani fark etme, anlama,
Fark etmez. Hakikatte fark etmez. Ancak aşktan bahsediyoruz.
yani aşaması mıdır mecazi aşk?
Hayır değildir. Değildir.
Hı hı.
Ancak biraz evvel söylediğimi tekrar etmek durumundayım. Kelimenin hakiki manasını kullandığımızda sevgi, tutku, meyil, arzu, heves aşk değildir. Bunlar daha ziyade beşeridir.
Beşeridir, belki bedenidir.
Bedenidir. Çünkü aşk, o da bir formüldür. İki beden arasındaki değil, iki gönül arasındaki ilişkidir. Ve İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerine göre ahalimizin zannettiği, avamın zannettiği gibi aşk insanı yükseklere götürür değildir. Aşk yükselmenin ilk basamağıdır.
Daha da devam edip gidiyor.
Onun üstü vardır. Onun üstü vardır. O çok ince bir bahis ama merak edenler için söyleyelim. Kaynak tetkik etme hevesi inşallah uyansın. İsmail Hakkı Bursavi Hazretlerinin Mesnevi şerhi, Mesnevi'nin ilk beyitlerinin şerhinin baş tarafına baksınlar. Yani Latince'de, Latinize edilmiş hali de var o kitabın, tetkik edilebilir. İsmail Hakkı Bursavi Hazretlerinde.
Meraklısına duyurulur.
Aşk nerede başlar ve kişinin terakkisinde, yükselmesinde nasıl bir rol oynar? Çünkü insanda meyiller vardır. Meyli tabii, meyli ruhi, meyli bedeni, meyli sır gibi. Bunların karşılığında olan haller vardır. Aşk, beden meylinin karşılığı değildir. Gönül meylinin karşılığıdır. Bir haldir. Sonu ünstür. Yani insan olmaktır. Allah ile ünsiyet peyda etmektir. Filan, bu çok ayrı bir izahtır. Ama biz aşkı karşılıksız sevmek olarak algılamalıyız kısaca.
Yani maksat karşılık görme olmayacak ama neticede bu oluyor.
Olmayacak. Ama bu beklenerek, evet bu beklenirse neticede var olabilir.
Yani hedef değil ama netice var.
Ama bu beklenirse aşk değildir o.
Fark o, ince fark o.
Evet. Yani bu nüanslar olmazsa zaten biz müesseseleri, kurumları doğru anlayamayız. Nüanslar çok önemlidir. Yani sembolik manalar önemlidir. Şimdi bayrak dediğimiz zaman bir bez parçası mıdır? Hayır, değildir.
Zahiren görünüşte maddi olarak öyledir ama o değildir.
Yani bir dokumadır, efendim baskıdır veya ne bileyim şeydir.
O kadar.
Ama bayrak dediğimiz zaman benim ta ecdadımdan, şehit dedemden, istikbaldeki torunlarıma kadar beni temsil etmektedir. Selam durulur, öpüp başa konulur, evde saklanması gerekirken mutlaka bir ihtiram yerine kadar. Sair yer bezi gibi kullanılmıyor. Maddesi bez ama manası başka. Bu manaların anlaşılması lazımdır. Onun için beden de ruhu taşıyan ve gönlün mazharı olan bir varlık olduğu için beden elbette mübarektir. Onun için bizim bedenlerimiz ahirete gittiği zaman lalettayn odun gibi yakılmaz.
İhtiram içinde yıkanır, temizlenir, kokular sürülür, giydirilir, özel bir kıyafet, kefen ve ihtiram ile maddesel olarak geldiği asli yerine bırakılır. Beden bırakılır, insan değil. O bedene ihtiram sağ kalanların görevi ve vazifesidir. Yakmak olmaz. Hakaretamiz bir haldir yakmak. Maalesef bazı nüfus kağıdı Müslümanlarında buna rastlıyoruz. Yapılması vasiyet edilse dahi geçerli vasiyet değildir. Allah'ın emrine muhalif vasiyet yerine getirilmez.
Hakkın hatırı âlidir.
Amenna. Efendim vasiyet etmiş. Yani bilmiyor. O vasiyet edebilir. Bilse yapmayacak zaten. Ama o vasiyet etti diye bu yapılmaz, yapanlar mesuldür. Dolayısıyla beden aşkın mazharıdır. Ve aşkın ilk göze çarpan algılama noktası gözdür. Sonra kulaktır. Yani şekil ve sada çok önemlidir.
Ama bu başlangıçta böyledir değil mi?
Tabii algılama noktası olarak. Bunun çünkü gözden, kulaktan, yani beş duyunun algılama noktalarından sonra gideceği yer, beş duyunun gideceği yer olan beyin değil, gönüldür. Beyne giderse ses duymuş olur. Optik fizik neticesinde bir cisim görmüş olur. Bu değil. Gönle gidecek. Ama gönle giden yol da yine bedenden geçer. Bu bakımdan beden önemli. Ama aşk bedensel ilişki değildir. Gönül ilişkisidir. Akmadır. Bu elektriğe ve suya benzer. Koskoca bir dam, ufacık bir kiremit çatlağı, oradan içeriye tonlarca su girebilir. Ufacık bir kiremit çatlağından. Büyük bir elektrik gücü, incecik bir bakır telden, bir saç teli kalınlığındaki bakır telden akar gider. Gönül de böyledir. Çok ince noktalardan akıverir.
Yeter ki mecra bulsun.
Doğru mecra bulsun, akıverir. Akmasının doğru yere gitmesi için de mutlaka evvela irade lazımdır. Ama aşık olduktan sonra irade biter.
Aşık olana kadar bir irade devrededir.
İrade vardır.
Yani yanlış yere yönlendirmemek için irade gerekir.
Evet. Yani hevesin, arzunun, meylin, talebin aşk zannedilmemesi için irade kullanılır. Kullanıldı ama bu aşkmış. Ondan sonra bitti. Fakat buna rağmen Emrolunduğumuz üzere istikamet sahibi olma mecburiyetimizden dolayı Allah'ın koyduğu hudutlar aşılamaz.
Aşılırsa mesuliyet olur.
Mesuliyet olur. Mesuliyet olur.
Yani zahire göre bir de hükmedilir değil mi? O
Zahir asla bir kenara bırakılacak, ihmal edilecek bir unsur, bir kurum değildir. Asla ihmal edilemez. Mutlaka bütün zahiri hükümler yerli yerinde olacak. Yani mesela izdivaçta Resulullah Efendimizin buyurdukları küfüv şartı. Yani denklik, olabilirlilik. Bunu eşitlik diye tercüme ediyorlar. Hayır. Küfüv eşitlik değildir.
denklik eşit, evet.
Denkliktir. Denk başka şeydir. Bu denklik yok. Yani Efendimizin işaret buyurduğu unsur yok, olamıyor. Şartlar öyle. O zaman onun sabrını taşıyacak. Oradan ecir alacaktır. Mutlaka zahir muhafaza edilecektir. Aşk, serbestlik, serazatlık, serserilik ve başıbozukluk değildir. Kendine mahsus disiplini vardır. Davranış biçiminin disiplini vardır, duygunun değil. Duygu zaten gem vuramazsınız. Çünkü aşkta irade yoktur.
Akım gibi
Yani aşk zuhur etti mi irade gider. Onun için ama davranış biçiminde irade vardır. Davranış biçimlerimiz doğru olacak. Çünkü biz, bakın Sure-i Zilzal'deki bir ufacık kelimeyle Cenab-ı Hak bu hakikati anlatıyor. Ya'mel. Siz amellerinizden imtihan olacak. Ve men ya'mel miskale zerreten. Amellerinizden zerre kadar hayır, zerre kadar şer olsa da amellerinizden imtihan olacaksınız. Düşüncenizden, aşkınızdan, nefretinizden değil. Peki niçin sevgi teşvik ediliyor da nefret geri alınıyor? Çünkü bu nevi düşüncelerin ve duyguların amellere kötü tesir etmesi. Nefret dolu insanlar kötü davranırlar. Kötü davranmayacaksın.
menfi bir davranışa sevk ediş duygularla başlıyor.
Sevk, evet.
Dolayısıyla onun disiplin edilmesi lazım.
Onun için kötü duygular kalbi karartır. Gönle toz konar. Bunun temizlenmesi tövbeyle olur. Doğru davranış biçimiyle olur. Ama kötü düşünce insanı kötü davranmaya sebebiyet verir. Kötü davranmalarımızdan mesulüz. Hesap vereceğiz. İyi davranışlarımıza medar olsun, zemin teşkil etsin diye iyi şeyler düşüneceğiz. İşte irade buralarda geçerli.
Ama aşk iradeyi yok ettiği için his olarak asla gem, dizgin kabul etmez ama davranış biçimi doğru olacak.
Evet, bu yani o noktada yine herhalde umumun değil, o mertebeye ulaşan insanların halidir.
Tabii şimdi yani büyüklerin taklit edilmesi caizdir.
Onu da ifade etmek lazım.
Onun gibi olmak için. Fakat Şemseddin Sivasi Efendimizin bir sözü vardır, unutmamak lazım. Mest olanların kelamı kendinden gelmez veli. Pes enel hak nice söyler kişi mansur olmadı. Hele bir mansur ol, o zaman enel hak de. O hale gelmeden enel hak demek küstahlığını da bulunma. Aşıkın, aşıklığın zerresinden haberdar olmadan aşıklıktan dem vurmamak lazımdır.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim derin bir konu, mevzu uzun ama burada nokta koyuyoruz. İnşallah tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.